uzakta da bendim. Dağ gibi bir ihanetten düştüm. Bu kendime son gelişim. Ölümle öpüşer küsüyorum Kendimi suçüstü yakalıyorum. Ve kentsizliğimin isimsizliğiyle araza uyak düşüyorum. Gözlerime senden düşler sürüyorum ıslak bileklerim kan bayramına yatıyor. Bana en büyük tehdit yine ben oluyorum. Sonra bir durağa yaslanıyorum, sonra bir kente. Bu kentte her yağmur kendini ağlar Aklıma düşsen yalnızlık oluyor ağzındaki uykudan öpmüyorsun nicedir Nerede, kimi üşüyorsun Artık kendini yakan bir ateşim Kendimize birbirimizden düşler yapamıyoruz Şimdi boş duraklara yaslanıyorum Boş kentlere. Oysa gelmesen geleceksin. De. Yeni utançlar biriktiriyorum eski günahlarıma. Cüzdanlı ruhlar cehennemine gidiyorum ben. Kirli sözlerimi temize çekme. Gözlerim ihanete ihbar taşıyor. Kuşkulu bir cinayeti fısıldıyor kaşlarına. Sözü namluna sürmelisin şimdi yaralı yanından vurmalısın beni. Çünkü uçmak, düşmeyi göze almaktır. Sutuşuna kan döküyor gözlerim. Sen gözüne çiğ kaçtı sanıyorsun. Oysa bilmelisin arazın. Kimsenin içi görünmez ve hiç bulamadıklarını asla yitiremezsin. Alnından da ellerine damlıyorsun Yüzündeki yağmurla iniyorsun kente İçine dert oluyorsun kentin Dışına yağmur Yüreğinde dağılıyor kristal şehirler Duvarların kan öksürüyor Ve sen başkalarının gözlerini Yüzümde aramamayı öğreniyorsun Beni bir durağa yaslıyorsun biliyorum Aras İnsan kendini bulmamalı Hep aramalı Gittiğin yerden başlıyorum öyleyse Gece cinnetlerimi de alıp yanıma Denize bakmayı bilmeyenler Bir gün mutlaka boğulur İşte bundandır gözlerinden kaçışları Dar dar takılıyorum hep ve hayat yüklü kamyonlar geçiyor üstünden. Hadi bana en tam kelimelerle saldır, batır içine cümlelerini. Beyhude bir dehşet bırak bana. Hak ediyorum. Gizlilikten ölmek üzere olan bir akrep sızıyor içime. Can kaybından ölüyorum. Yorgun söylentiler Kan mı bilmem hüznümde taşıdığım kim? Kin. Kimim kendime susuşum sana küsüşüm tüm dünyaya üstü kalsın ihanetimin gel desen geleceksin yine bir tren geçiyor içimden sen kesiliyorum gülüşümün karşılığı saçların bir rüzgarın öyküsünü taşıyor. Süsle beni ey aşk geçtiğin yerleri öpüyorum. Kirpiğinden yapılma bir dar ağacına geceyi asıyorum. Yoksun, bu yağmurlar ıslatmıyor beni. Bir durağa yaslanıyorum sensiz. Gidişinin en sessiz harfinden yırtılıyorum. Kendi keşfi sanıyorsun Oysa sen melekleri bile kıskandıracak kadar kendinsin Ve kendini acıtmak istiyorsun Ama güller kendine batamaz Hayatın rüzgarında Kime yelkeniz Kıpırdamadan duramayız Bir aşk boyu Hadi En kanadığımız yerden Susalım Gel desen gelirdim Git dedim Ve gittin Aşka Rüzgara よろしくお願いし